Eşimle on yıl evli kaldım. Sonra on beş senedir eşim, eşimden boşanmış kaldım. bin dokuz yüz doksanlarda evli, evli kaldım on yıl. Şiddetli geçimsizlikler oldu. iki bin sekizde mahkeme kararı verdi. O zaman başladı. iki bin on birde hesap açıldı. on beş yıl devam et, devam oldu. bin yüz, bin yüz elli beşten bin yetmişe düştü. Şimdi on milyarda maaş alsam ödeyeceğim para beş bin olacak o zaman. Karşı tarafın avukatı beni cebri icraya koymuş. Bana zorunlu ödeme yapmış. Ben ödemek zorunda kaldım. on sekiz yaşını geçtikten sonra da ödedim. Birine yirmi üç yaşına kadar ödedim, birine de yirmi beş yaşına kadar ödedim. Çocuklarım evlendi, torunum var benim. Ana param on sekiz bin, on sekiz binden seksen sekiz bin oldu. Benim maaşımdan kesiyorlar. Kes, icra maaşımdan kesinti yapıyor. Faiz üstüne faiz koyuyor. Faiz tavan yapıyor. <laughs> Benim hiç borcum bitmiyor. Ben elli iki yaşındayım, yüz elli yaşına kadar yaşasam borç hiç, hiç, hiç bitmeyecek. Kızım. Yanında, yanındakiler de kardeşlerim. Düğün salonunda çekildik. Büyük, büyük kızımın resmi yok.
İcra davası açıldığında ve e, Kamil Bey'in icra davasını kaybettiğinde takipte kesinleşen miktar on sekiz bin iki yüz doksan yedi lira.
Kötü bir durum abi.
Abi Allah kimsenin başına vermesin, çok iğrenç bir şey.
on sekiz bin lira olan borç seksen sekiz bin lira nasıl ödenir?
Olmuş işte. Hayır, çünkü borç. Tamam işte. Bana faydası olsun diye adam şurada yaşıyor, o nafakayı ödüyor. Anlatabiliyor muyum?
Gidiyor mu, düşüyor mu?
Düşmez düşmez, merak etme. Anladınız mı abi? Yani şimdi...
Anladık abi.